G N B Medya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tertemiz bir E altmış buldum sizler için. Yine Baran kardeşim getirdi. Zaten içeride göreceksiniz. Artık kanalımızın galericisi oldu. Bu dördüncü, beşinci arabası. Buradan tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum Baran kardeşime. Bu arabada önceki arabalar olduğu gibi bu da satılık arkadaşlar. Talip olmak isterseniz zaten detaylı bir şekilde ben size anlatacağım. Görüp beğendikten sonra Baran'la iletişime geçerek otomobile talip olabilirsiniz. Artık gelelim makineye. beş yirmi dizel E altmış Chris Bangle tasarımı. E doksanın E altmışın olduğu gibi Chris Bangle bu otomobili tasarladı. Fatura aslına bakarsanız Chris Bangle değil. Şu an tam ismini hatırlamıyorum. Başka bir tasarımcıyla beraber yapıldı ama fatura tabii ki Chris Bangle'a kesildi. Ve şöyle bir detay vereyim. Chris Bangle bu tasarımı yaptıktan sonra arkadaşlar maalesef işsiz kaldı. Çünkü fazlaca sevilmedi. E otuz dokuzdan sonraki bu tasarım B M W'cileri biraz kızdırdı. Japon'a benzeyen çekik hatlar Chris Bangle'a faturayı maalesef ki biraz kötü çıkarttı ve işinden oldu. Ama daha sonraki yıllarda B M W'nin şu andaki yeni nesli olan F onlarında, G otuzlarında, G yirmilerindeki tasarım dili bu otomobilden oluşuyor arkadaşlar. Daha sonralarında gerçekten çok beğenildi, çokça tercih edildi. Ülkemizce de fazlaca sevilen bir kasa. Balina kasa olarak da geçiyor arkadaşlar. beş yirmi dizel, yüz altmış üçlük makina, yüz altmış üçlük ünite var. Bu ne demek oluyor? Aslına bakarsanız çilek çelik bloklu ünite var burada ve en çok tercih edilen, hatta B M W'cilerin dilinde şöyle bir şey vardır. E altmış alacaksan yüz altmış üçlük al. Çünkü makyajlı kasada gelen yüz yetmiş yedi beygir arkadaşlar alüminyum blok, zincir problemi oluyor. Onu da size bir detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Şimdi bu otomobil yüz altmış üçlük çelik blok, zinciri önde. Yani zincir problemi var bu motorların. Ön taraftan değiştirebiliyorsunuz. Maliyetli mi? Maliyetli ama değiştirmesi kolay. yüz yetmiş yediliklerin olayı şu. Zincir arkada, tamamen motorun inmesi gerekiyor. Bundan dolayı genellikle zincir değiştirilmiyor. Kırana kadar gidiyor ve daha sonra ne oluyor? Motor yiyorsunuz ve sandık motor takılıyor. Piyasada gördüğünüz düzgün olmayan yüz yetmiş yediliklerin hepsi sandık motorlu arkadaşlar. Sandık motorda bildiğiniz üzere yirmi bin otuz bin lira, kur değiştikçe sandık motorun fiyatı da artıyor. Bizim otomobilimiz yüz altmış üç beygir güç üreten altı ileri Z F şanzıman, altı H P on dokuz kodlu. Makyajlarda da aynı şanzıman geliyor ama sadece altı H P yirmi bir onun kodu. Bu detayı da size söyleyeyim. altı ileri tork konvertörlü gerçekten sorunsuz bir şanzımandan bahsediyoruz.
Kronik problemlerinden otomobilin bahsedecektim. Şu an bahsedeyim, içeride bahsetmektense. Bu otomobilin genelde kroniği arkadaşlar krank kasnağı, zincir problemi ve şanzımanın tribün problemi. Şanzımanın tribünde yedi bin liraya tamir edebiliyorsunuz. Tabii ki iki üç bin liraya tamir de edilebiliyor ama değiştirmek isterseniz yedi bin liraya değiştirebiliyorsunuz. Bu da genelde iki yüz bin iki yüz elli bin kilometrelerde ortaya çıkıyor ve yaptırdıktan sonra bir iki yüz elli bin daha gittiğine dair çok fazla söylenti var. yüz altmış üç beygir, üç yüz kırk Newton metre tork üretebiliyor arkadaşlar ve bu devasa yaklaşık bin beş yüz seksen kilogramlık bu makinayı yaklaşık olarak sekiz nokta yedi saniyede sıfırdan yüze çıkarabiliyor ve son sürati de iki yüz yirmi üç kilometre saat olarak verilmiş. Kağıt üzere baktığınızda kocaman bir makine gerçekten güzel yürüyor. Tabii ki bu otomobilin beş yirmi beşleri, beş otuz dizelleri, beş otuz beş dizelleri, iki yüz seksen yedi beygirlik ünitelerine kadar var. Ama bu otomobil ülkemizde fazlaca göreceğiniz ve ülkemizde en çok satan modelden bahsediyoruz. Yani bu beş yirmi dizel en çok satan paket arkadaşlar. Otomobilimizde standart paket, sunrooflu, içerisinde bunun koltuk ısıtması yok, koltuk ısıtmalı olanları da var arkadaşlar. Genel anlamıyla dışı böyle. Şimdi biraz tasarımdan bahsedelim. Tasarım tabii ki görecelidir ama bu otomobilde göreceli olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten ülkemizde herkes bu otomobile aşık arkadaşlar. Hele hele benim gibi gençler bunu gördüğünde dönüp bir daha bakasınız geliyor. Tabii ki otomobilin standart hali biraz daha aile babası halinde ama sonradan bu otomobile Baran kardeşim alır almaz on dokuz Frankfurt jantları takmış. Ya bunu takacaksınız ya da M beş jantları takacaksınız. İkisi de çok güzel gösteriyor. Anhel farlarımız var burada, Angel'la diyebilirsiniz. Şimdi kroniklerinden bahsettik, bunu da atlamadan geçmeyelim. Bu otomobilin farları mercekte biraz kronikli. Bu farlar beyazdan maviye, maviden de sonra hafiften böyle pembeye döndüğünde artık merceği temizletmeniz gerekiyor. Bu da bir detaydı. Bu otomobilde de temizletilmiş. Şimdi artık ülkemizde temiz E altmış bulmak gerçekten çok zor. Bu otomobil muadillerine göre gerçekten temiz kalmış bir otomobil. Zaten içerisinde dışarısındaki dış detaylarıyla da dış çekimlerinden göreceksiniz. Gerçekten sağlam kalmış bir altmış ve iki yüz üç bin kilometrede arkadaşlar. Bakın orijinal iki yüz üç bin kilometrede. Sarı siteye girdiğinizde bu kilometrelerde bulmanız çok zor. Bulduğunuzda da güzel fiyat istiyorlar ki hakkını da vermek gerekiyor şimdi. Ön taraflar basılmış. Aslında tatlı durmuş. Genelde zaten E altmışların hepsinin kafaları yerde olur. Bu öyle değil. Yani tam tadında basılmış. Arkada da üç santim spacer'larımız var. Bu haliyle otomobil gerçekten çok yakışıklı duruyor. Siyah rengi de normal bir siyah değil. Yani normal bir C segmenti, B segmentinde çıkan siyahlar gibi değil. Derin siyah var burada. Baktıkça böyle gözünüzü içeri alan bir siyah olduğunu söylemem gerekiyor. Aslına bakarsanız otomobil satılık olduğu için Baran içeride zaten söyleyecekti. Ben size bir dış kaporta aksamından da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar aracımız değişensiz, söktak dahi yok. Sadece beş parça temizlik boyası var. Bunu da zaten ilana girdiğinizde, eğer almak istediğinizde detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Artık yan tarafına doğru gelelim. E altmışlarda şöyle bir detay var arkadaşlar. Genellikle bu arka lastik, zaten dış çekimde de bunu çektim sırf siz görün diye.
Buraya biraz, yani çamurluk tarafına, şey kapı tarafına biraz yakın. Genelde bu lastik hep böyle duruyor. Neden, neden olduğunu bilmiyorum. Tampona doğru biraz açıklık var. Hemen hemen her E altmış böyle. Ama yandan baktığınızda önünün hafif tatlı basığı bu otomobili gerçekten çok güzel durduruyor. dört bin sekiz yüz kırk bir milimetrelik bir makineden bahsediyoruz. iki bin üç yılında çıkmış bir makine bu. Baktığınızda gerçekten çok uzun. O yılları düşündüğünüzde dört bin sekiz yüz kırk bir milimetre B E segmentine göre gerçekten uzun bir makinaydı. Zaten ondan dolayı da biraz balina kasa hani söylentisi var. Şimdi kapıları açalım. Tabii ki kapı hissiyatından bahsetmek aslında bu otomobilde bana düşmez ama yine de size bir göstermek istiyorum. Çok ağır kapıları var. Kapıyı açtığınızda gerçekten ağırlığını çok net hissediyorsunuz. Şu kalınlıkta baya baya bir var yani. Şöyle buradan göstermişken dış de çektim ama size şöyle içinde bir göstereyim. Şu derilerine falan bir bakın. Bej döşeme arkadaşlar bu otomobil. Gerçekten sağlam kalmış. Yani B M W'nin trimleri biraz, hani ben hep şunu söylüyorum. Ya böyle bir güzel bir makine yapmışsın. İçinin kullanım detayları da uzun ömürlü olsun. Ama B M W maalesef bunu yapamıyor. Yani ya da hani yedek parçacılar kazansın diye mi bilemiyorum artık ama tuşların hepsi genelde soyluk olur. Bu otomobilde sadece start stop tuşunda soyulmalar var. Geriye kalan tüm trimlerde çok sağlam kalmış. Bunu söylemem gerekiyor. Ve şu kapı kolları da hafiften içleri pütürlü olur. Bunda ufak ufak çizikler var sadece. Çok bir pütürlü hava yok yani. İçeride bahsedecektim ancak. Şimdi neydi? E segmentinin D segmentinin olayı ama tabii günümüzde halen daha göremiyoruz. Arkadaşlar bakın, arabanın gövde rengini B M W göstermiyor. Buradaki bu kaplamalar arabanın gövde rengini göremiyorsunuz. Şimdi otomobilin siyah, çok bir fark edemiyorsunuz umarım ama E altmışı bir beyaz alın. Burası böyle siyah kaplı, yani gövde rengini içeriden baktığınızda göremiyorsunuz. Bu da bir premium algıdır. Bunu da söylemiş olayım. Bu otomobilin olayı sürüşte tabii ki. Sürüş keyfinde, dinamiklerinde, ama ben size bir tasarımdan da biraz geçelim. Ondan sonra sürüşte daha detaylarından bahsedeceğiz. Önde gördüğünüz ön tarafta yeni tamponumuz var. Arkada da aynı şekilde. Normalde standart paket alırsanız tam bir aile arabası. Ya tam bir baba arabası ama bu haliyle gerçekten gençlere çok fazla hitap edebiliyor. Ama tabii ki şunu söylemem gerekiyor. Her gencin harcı değil arkadaşlar. Gerçekten bu otomobile binmek çok büyük bir külfet. Bakımlarını zamanında yaptırmanız gerekiyor. Zaten söylediğim gibi hani kroniklerinden bahsettim. Ama ben kronik kavramına pek takılmıyorum. Neden diyeceksiniz? Ya araba iki yüz bin kilometrede. Burası her otomobilde aynı parça değişiyorsa onun artık ömrü bitmiştir. Sizin de değiştirmeniz gerekiyor. Yani kronik olarak ben çok görmüyorum. Zaten iki yüz bin kilometrede bir altmış aldıysanız bunun da getirilerine maalesef ki katlanmanız gerekecektir. Bunu da kendi düşüncem olarak hani bence, bence kısmında bunu söylemiş olayım. Arkada dedik ki aslında aile otomobili. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi var. Gerçekten çok büyük. Size açayım şöyle göstereyim. Anahtarı da zaten içeriden göstereceğim.
Mükemmel bir yükleme alanı var. Gördüğünüz gibi bagaj tamamen buradan açılıyor ve kaplamalar size harika bir haz katıyor. Havadanlığımız da yerinde duruyor. Gerçekten bunlar hani B M W'yi B M W yapan detaylardan biri. İçerisi çok geniş. Maalesef kullanıcı otomobili olduğu için içerisi biraz dolu ancak geniş olduğunu söylemem gerekiyor ve yükleme alanı çok güzel. Sadece bir dezavantaj söylemem gerekirse biraz yükleme eşiği uzun. Bir karışım kadar var. Şurada da tutamaklarınız bulunuyor arkadaşlar. Kapatalım. Arkada da bir çift, çift egzoz çıkışımız var ama ekstra bir egzoz falan yok. Yani biraz aile otomobili. Yani B M W'yi de çok affedersiniz ama hani çakal gibi kullanmakta bu kasayı olmuyor. Tamam, E kırk altılar, E otuz altılar çokça yapıldı, kullanıldı ama bu otomobil o gitmiyor. Ya bu konsepte bineceksin, bu spekte tam tadında şu anda. Önler hafif basık, arkalarda spacer var. Baktığınızda gerçekten heybetli bir otomobil. Hele siyah haliyle karşıdan geldiğinde böyle hafiften içiniz gitmiyor değil. Evet, çok konuştum yine. Tasarım böyleydi. Otomobilin detayları böyleydi. Chris Bangle tasarımı dediğim gibi ilk başta çok eleştirilse de sonradan gerçekten çok beğenildi. Herkesin hani böyle beğenisini almış bir kasa bu artık. Şimdi artık içeriye geçelim ve otomobilin dinamiklerinden bahsedelim. Ön mekaniğine geçmeden şu arkayı da bir göstereyim. Hani sürekli söyledim belki ama aile otomobili olduğu için buralardan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü bir aile babası da bu otomobili almak isteyecektir elbette. Arka taraflar her yerde yumuşak plastik görüyorsunuz ve kalite, yani dokunduğunuz yerlerin kalitesi o kadar had safhada ki bindiğinizde gerçekten ya otomobil hani nasıl diyeyim size, segment algısı çok yüksek. Yani algı olayı var ya, bu otomobilde had safhada, size bunu söylemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi beş kaplama, bej döşeme her tarafı zaten dış çekimlerde gördünüz. Bir içeriye oturayım, bir diş, diz baş mesafesine bakalım. Kapının biraz daha açılmasını beklerdim. Sanki biraz böyle kapalı duruyor gibime geldi. Evet, ön koltuk bana göre ayarlı. bir yetmiş sekiz boyundayım. Diz mesafesini söylememe gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Başta tam dört parmak arkadaşlar. Ama otomobilin güzel bir yanı var. Arka taraf çok rahat. Kapıları kilitledim. Arka taraf öyle bir rahat ki arkadaşlar. Böyle koltuk yatık duruyor. Yani bir C segmenti, bir D segmentinde bunları göremezsiniz. Şu an çok keyifliyim. Yani bir S U V'ye bindiğinizde ne arıyorsunuz? Arka koltuklar bir tık daha yatsın arıyorsunuz ve çoğunda yatıyor artık yeni nesillerde. Bunda öyle bir şey yok. Ve şu yanaklar o kadar güzel doldurulmuş ki arka koltuk bile bazı C segmentlerin ön koltuğundan bile güzel. Size o kadar güzel sarıyor yani. Bu detayı da söylemiş olayım. Ama tabii ki bir B M W maalesef dört kişilik. Çünkü arkada öyle bir şaft tüneli var ki arkadaşlar, kocaman. Ayağınız buraya sığmaz. Ben de hiç geçmeye çalışmayayım. Gördüğünüz iki tane çakmaklığınız var ve bir tane de havalandırma menfeziniz var. Şimdi şuna bakar mısınız? Harika bir detay. Kol dayama çok güzel. Şurası açılabiliyor. Yani her tarafı açılabiliyor bu kol dayamanın. Gördüğünüz üzere burasında çok güzel bir göz var. Evraklarınızı koyabilirsiniz ve iki tane bardaklık. Şu olay buradaki premium algıyı çok güzel dengeliyor yani. Şurası çok güzel. Elinizi koyduğunuz yerler gerçekten harika. Burada kapı arka gözlerimiz de bulunuyor. Buralar sert plastik ama koltukların gerçekten hizası, oturma pozisyonu harika. Ben çok beğendim. Tutamaklar falan her şey kalite kokuyor gerçekten.
Arka gözlerin aslında biraz daha büyük olmasını beklerdim ama içi kaplı, bu da güzel bir detaydır diyelim. Ön tarafı detaylıca anlatmayacağım. Onlara sürüşte bakalım. Artık şu makinenin bir direksiyonuna oturalım. Evet arkadaşlar, E altmışın içerisindeyiz. Her zaman yaptığım gibi şu beş yirmi dizel motorun bir sesini dinleyelim. Camları indirdim yine. Çalıştırıyorum. Arabayı komple sallıyor böyle. İlk başta bir hırıltısı var. Emniyet kemerlerimizi taktık. Camımızı da çekelim. Baran kardeşim, sana tekrardan hoş geldin diyorum.
Ne demek kardeşim benim, hoş bulduk.
Yine mükemmel bir makine getirdin. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar önceki videoda da söyledim. Bu kardeşimize istediğiniz video varsa lütfen aşağıda yorumlarda söyleyin. Baran kardeşim getirir. Biz de size elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalışırız.
Ben de elimden geldiğince kardeşim.
Şimdi arkadaşlar bu otomobilimizin ekstralarını dışarıda aslında biraz bahsettik ama içeride de bu N B T ekran. Büyük ekran. Normalde küçük ekran geliyor. Ve E altmışın bir güzel özelliği var. iDrive'ın atası. Bu otomobilde iDrive var. Bu kasadan itibaren B M W artık her otomobiline iDrive'ı koymaya başladı ve o kadar güzel çalışıyor ki iDrive ve mükemmel bir kolaylık sağlıyor size.
Kesinlikle.
Ya şimdi arka tarafı anlattım, ön tarafı anlatmadım yürürken anlatayım diye. Arkadaşlar öyle bir kokpit var ki çok geniş. E otuz dokuzdan sonra aslında biraz insanlarda şöyle bir algı var. Hani bunun içerisi biraz daha basitmiş gibi söylüyorlar ama kesinlikle öyle bir şey yok. Yani şu an öyle bir genişlik var ki ön tarafta her şeye hakim olabiliyorsunuz ama bu genişliğe rağmen kol dayamanın konumu çok güzel. Manuel el freni bu otomobilde olmazsa olmaz tabii ki. Ben B M W'ye biniyorsan kardeşim manuel olacak ya. Elektronik sevmiyorum yani.
Aynen kardeşim.
Dışarıda da anlattığım gibi altı H P on dokuz şanzımanımız var burada. altı ileri tork konvertörlü sorunsuz bir şanzıman. Dediğim gibi şanzıman türbini değiştirdikten sonra yolunuza devam edebiliyorsunuz. Otomobilimiz böyle helal basık mı diyoruz buna? <laughs> O yüzden biraz çap çap geçeceğiz her yerden.
Aynen kardeşim, helal olsun. Burada diyeceğini sanmıyorum fazla.
Direksiyonu ağır. Bir B M W kullanıyorsanız kesinlikle ağır olması sizin hoşunuza gidecektir. Bunu söyleyeyim. O kadar güzel bir böyle sürüş pozisyonu var ki koltuk sizi zaten mükemmel sarıyor ve koltuğun hemen hemen her ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. Koltuklar yarı elektrikli. Değil mi kardeşim?
Motorcuyu görüyor musun?
<laughs> İşte neyse.
<laughs> Aynen kardeşim, koltuklar yer elektrikli.
Koltuklar yarı elektrikli. İleri geriyi manuel olarak yapıyor. <clears throat> Sırt desteği elektrikli ve bu koltuğunuzu aşağı yukarı indirmede elektrikli olarak yapabiliyorsunuz. Her taraf yumuşak plastik. Kalite bakımından konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu kapıların tasarımı biraz garip ama çok ergonomik. Eliniz her şeyin üzerine düşüyor. Kadranlar, evet, B M W'de eminim ki herkes hastadır bu kadranlara. Turuncu yanıyor değil mi bunlar? Çoğunlukla herkes bunu beyaz L E D'e çeviriyor.
Aynen kardeşim, turuncu.
Ama şu turuncu hali B M W'nin geleneği. Her ışıklar turuncu içerisinde. Direksiyon makyajlı kasadan itibaren daha sportif, böyle şurası top airbag, aşağısı böyle sivri gelen tasarım makyajla beraber geliyor. M direksiyonlar da öyle zaten. Ve şanzımanımız bildiğiniz üzere düz altı ileri. Joystickler makyajlı da geliyor. Bunda da joystick yok.
Aynen kardeşim.
Ya çok zevkli arkadaşlar. Yani şu an içerisinde bulunmak. Ama bakın şöyle bazı otomobiller vardır. Arabanın uzunluğunu, heybetini çok içeride hissettirmez. Bu otomobil hissettiriyor. Tabi biraz hızlanınca nasıl olacak bu işler, onu biraz ilerleyince bakacağız ancak şu anda böyle şey biraz. Hani arabanın büyüklüğü, heybetini net bir şekilde hissediyorsun direksiyonda. Arkası önü o kadar büyük, o kadar uzun ki arkadaşlar. Böyle hakimiyet çok güzel ama büyük bir otomobile bindiğinde net bir şekilde hissedebiliyorsun.
Aynen.
Tabii ki bu heybeti, bu büyüklüğü de trafikte çok fazla saygı duyulduğunu <laughs> getiriyor.
Kesinlikle.
Sen zaten biliyorsundur.
Aynen kardeşim.
Hafiften arka taraf, arka sağ tarafım sürtüyor. Videoya çıkıyor mu tam bilmiyorum.
Soldan gidelim buradan kardeşim.
Soldan gidelim, tamam. Bak böyle rolantide dururken hafiften motor sesi geliyor. Değil mi?
Yani
Motor sesini içeride hissediyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii ki bakalım hafiften hızlandığımızda elbette ki bu B M W'nin mükemmel yalıtımı devreye girecektir. Ya aslına bakarsan bu otomobilde çok fazla konuşasın gelmiyor. Böyle hafif hafif yavaş yavaş süzülesin geliyor ve otomobilin akıcılığı çok güzel arkadaşlar. Böyle kendiliğinden akıyormuş hissiyatı bu otomobilde var ve iki bin üçte banda çıkmış bir otomobilden bahsediyoruz ancak bunu bu otomobilde daha hissetmek iki bin üç yıllarında gerçekten mükemmel bir mühendislik işi. Harika başarmış adamlar. Düz mü gidiyoruz buradan?
ee, aynen kardeşim, düz gideceğiz. İleriden sola yapacağız.
Her otomobilde söylediğim gibi otomatik şanzıman kullanıyorsanız arkadaşlar ışıklarda şanzımanınızı neye alırsanız rahatlatırsınız, kavramadan kurtarırsınız. Bu detayı da söylemiş bulunayım. Otomobilimizde ne var? Koltuk ısıtma yok. Bazılarında koltuk ısıtma da var. Koltuk ısıtma olanlarda sunroof yok. Garip böyle B M W değişik bir donanım seçeneği sunmuş. Ama tabii ki bu e, en dolu B M W değil. Çok çok doluları var. Bir beş otuz beş X-Drive'e bindiğinizde gerçekten bambaşka işler yaşıyor. İç tarafta zaten buralar hep ahşap detay olarak geliyor. Bakın bir detay söylüyorum arkadaşlar. Bu gerçek alüminyum. Artık günümüzdeki gibi böyle yapay plastik alüminyum görünümlerden değil yani. Bu detayı söyleyeyim size. Sola döneceğiz değil mi?
Aynen kardeşim.
Arkadaşlar şimdi iki bin üç yılından bahsediyoruz. Gerçekten maliyetten kısılmayan zamanlar bunlar. Yani otomobilin, bunu tabii ki size büyük ihtimalle gösteremeyeceğim ancak camlar bile kalın.
Kaç yılından dedin kardeşim?
iki bin üç. iki bin üç yılında üretilmiş bu makine ya.
Ha.
Camları kalın, yalıtım o kadar güzel ki şimdi günümüzde ne oluyor? Adam yeni bir B M W dahi yapsa hep hani bir şekilde bir yerlerden kısmaya çalışıyor ki maliyet düşsün, getirisi daha fazla olsun. O yıllarda tabii ki böyle şeyler yoktu. Yalıtım olsun, bakın camların kalınlığı, fitiller olsun, hepsi çok kaliteli kullanılmış. Zaten donanım olarak da hemen hemen her şeyi sunabiliyor. Sana da yetiyordur büyük ihtimalle. Kararan iç dikiz aynası var.
Aynen kardeşim, yetiyor gayet.
Yağmur far sensörüm var burada.
Klimanın butonlarını ekranda görebiliyorsun. iDrive ile zaten hemen hemen her şeyi yapabiliyorsun. D T C yani <laughs> bu olayın güzel olaylarından biri. E S P'yi oradan kapatıyorsunuz. Aynı zamanda şeyleri de e, ön arka park sensörlerini de buradan kapatabiliyorsun değil mi?
Günümüzün S P'si. Aynen.
Ötmesin diye. Dediğim gibi dışarıda anlatmıştım. Arabanın trimlerinde çok eskime yok arkadaşlar. Bu açıkçası hoşuma gitti. Çoğu B M W'de maalesef ki yıpranmalar oluyor. Şurada hafiften bir düzlüğümüz var. Baran'ım biraz yükleneyim mi?
İstediğin gibi kardeşim.
Yani anında yüz yirmi oluyorsunuz. Tabii ki üç yüz kırk Newton metre torku ilk kalkışta size tam olarak yaslayamıyor. Yani koltuğa tam olarak yaslamıyor sizi. Ama bu otomobille ara hızlanmalar çok daha keyiflidir umarım ki. Ama sıfır yüz kağıt üzerinde sekiz nokta yedi mükemmel bir değer. Şu an günümüzde çoğu otomobilden bile halen daha iyi. Ve şu detayı fark ettim. Yan aynalar falan böyle mavi, çok güzel gözüküyor ya.
Evet.
Bu otomobilin güzel olaylarından biri geniş büyük diyoruz ya, şeride çok güzel oturtturabiliyorsun. Bakın şu an böyle o kadar rahat ilerliyorum ki ve kafasını bozmanız çok zor arkadaşlar. Tamam, üzerimizde on dokuz inç Frankfurt şartlar var. Ancak bu haliyle bile gerçekten çok konforlu değil mi?
Ay Yani e, kendine has verdiği bir güven var aracın. Hani senin dediğin gibi. Ve bu şeritteki dolgunluk gerçekten iyi hissettiriyor yani.
Bambaşka, evet, çok güzel hissettiriyor. Bak sen Superb getirmiştin. O da çok güzel bir otomobildi. O da büyük bir otomobildi sınıfına göre ama şunun verdiği hissiyat Superb'de yoktu. Yani bu gerçekten yola oturup böyle kapatıp kapatıp yüz elli yüz altmış soluksuz gidilecek bir makine.
Ve baktığın zaman hani e, maliyet olarak da aralarında yüz bin lira gibi bir fark var.
yüz, evet. Aynen öyle. Süzülme çok güzel. Akıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten akıtıyor yani.
Soldan dönebiliriz kardeşim istersen.
B M W nasıl oluyor biliyor musun? Ben şunu fark ettim. Fren dozajlaması çok güzel. Böyle dört tekerden sizi sıkıyormuş hissiyatı var. Bu çok hoşuma gitti. Şimdi B M W'nin şöyle bir olayı var. Aslında dışarıda da bahsettiğim gibi B M W herkesin harcı değil aslında. B M W'yi çok kullandıkça kendine yakıştırabildiğim bir otomobil. Ben hep öyle söylüyorum. Bunu kullanmak zor. Yani arkadaşlar sağ, arkası, önü uzun bir makine. Yani trafikte sağ sol hele hele bu otomobil çok fazla makasa konu oluyor. Yani öyle işlere gelecek aslında, gelir mi gelir ama gerçekten güzel bir bilek ve bu direksiyonla iyi bir iletişim sağlamanız gerekiyor.
Aynen.
Ben hep şunu söylüyorum. Bu otomobil bir süre sonra eldiven gibi oluyor. O kadar çok kendinize yakın, yani artık otomobile bir oluyorsunuz.
Evet.
Her şeyini çözüyorsun. Oradan geçer mi, oradan sığar mı ya da burada yer mi, burada gider mi, bunu tamamen algılayabiliyorsun. Ama bunun için tabii ki belli bir süre binmen gerekiyor otomobile. Şimdi artık gelelim her şeyinden bahsettiğimizi düşünüyoruz. Zaten her yerde görebilirsiniz bu otomobilin için detaylarını. Ben size biraz daha mekanik, hani ikinci el olarak neden tercih edilmesi gerektiğindeki detaylardan bahsedeceğim. Dışarısında zaten kronik problemlerinden bahsettik. Şimdi gelelim yanlıyor mu?
Arkadaşlar E altmış yanlıyor ama sıfır çizme otomobili değil. Çünkü beş yirmi dizel motoruyla beraber durduğu sıfır çizmek, tamam yağışlıysa, lastikleriniz çok da iyi değilse, asfaltta böyle tozlu bir asfaltsa yapabilirsiniz bunu. Ama bu otomobil neyin otomobili arkadaşlar? Şöyle bir dağ yoluna çıkacaksınız. Güzel asfalt bağlayacaksınız. Birinci virajla bağlayacaksın, ikincisine bağlayacaksın ve bunu hiç el freniyle değil. Güzel bir kontra, bileğine güveneceksin. Tam yerinde de iki bin, iki bin ila dört bin devir arasında gaza oturduğunda arkası hafif hafif geliyor ve bu çok tatlı his yaşatıyor. beş yirmi dizelde dahi bunu yaşamak gerçekten güzel bir his veriyor arkadaşlar. Yanlıyor mu konusu böyle. Bunu söyleyeyim. Tabii ki biz yanlayacağız mı yanlamayacağız. Şehrin göbeğindeyiz. Böyle şeyler yapmak bize yakışmaz. Siz de zaten şehrin göbeğinde böyle şeyler lütfen denemeyin.
Yandı kardeşim. Kardeşim çekebilirsen onu çek istersen.
Çekeyim. Şurada bir daha oturuyorum.
Yapıştır istediğin gibi.
Neyi güzel biliyor musun? Pedalın arkasında bir tuş yok ya. Basıyorsun dibine kadar gidiyor.
Kesinlikle.
Çok lineer bir hızlanması var arkadaşlar. Bakın şu anda kameradan gördüğünüz zaten yüz olduk. Araba böyle uçup kaçmıyor ya da turbo bir anda patlamıyor. Ama bunu çok lineer yapıyor. Yani öyle güzel bir ivmelenmesi var ki arkadaşlar. Sanki böyle sonsuza kadar aynı şekilde ilerlenecek, ilerleyecekmiş gibi bir hissiyatı var. Bu da açıkçası burada oturduğunuzda çok fazlaca bir keyif veriyor size.
Yani zaten hani sana da bahsetmiştim. E, tabii ki önermiyoruz hız <laughs> hani şey bir şey değil ama e, aracı denediğim zaman da hani ben kadranın sonunu gördüm yani.
Evet. Tabii. Hay maşallah. Ya görürsün tabii kardeşim, gidiyor. Aa bak şunu atladık. Bir B M W kullanıyoruz. Şunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar burada anlık yakıt tüketimini görüyorsunuz.
Aynen.
Bu çok güzel. Bazı noktalarda tabii sizi şey yapacaktır. Frenletecektir bu ama yani anlık olarak görmek çok güzel. Dediğin gibi sözünü kesiyorum.
Yok kardeşim.
Bastım mı gidiyor. Yolunu buldum mu gidiyor.
Aynen.
Oturttum mu gidiyor. Yani iki yüz elliyi vurduğunu söyledin sen bize. Tabii ki güvenli olmayan yollarda böyle bir hız yapmak arkadaşlar kesinlikle önermiyoruz ancak gidiyor mu gidiyor. Makine yürüyor mu yürüyor yani, size bunu söyleyeyim. Şimdi durduğumuz yerden kalkalım bir. Evet, şimdi torku çok daha güzel hissettik. Dediğim gibi bin yedi yüz elli bir, bin yedi yüz elli devirlerden sonra torku maksimum vermeye başlıyor. Ama tabii ki yüz altmış üç beygiri tam anlamıyla üç bin beş yüz devirlerde hissediyorsunuz. Şu an yüz otuz olduk. Ya yok yani. Güven kaybı sıfır. Abicim sen öyle atlıyorsun sola ama o kadar güvenli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz ki arkadaşlar. Böyle hiç hani araba ekstra bir hareket yapacakmış gibi değil. Arabayı biliyorsun yani şu anda e, sen geldin biraz hani turladık gezdik ettik arabanın hissiyattan bahsetmek için. Sonra dış çekimi yaptık, konuştuk ettik derken geri oturdum. Alışmaya başladım. Alışıyorsun yani. B M W öyle bir makina.
Evet Baran'ım, araban satılık. Senin de söylemek istediğin bir şeyler varsa söyle. Takipçilerimiz almak isteyenler olursa talip olsunlar.
Ee, yani zaten hani bahsetmiştik kardeşim, konuşmuştuk. beş parça boyamız var araçta. Değişen sök takma mevcut değil aracın. Ee, iki yüz dört bin oldu güncel kullanımda.
dört bin olmuş şu anda. Orijinal kilometre arkadaşlar. Bakın E altmışı yüz yetmiş yüz seksende elbette vardır ama öyle görüyorsanız yani büyük ihtimalle sonuna kadar araştırın çünkü çok zor. Bunu alan adam hep hani orta kesimin üst kesimiymiş.
Kesinlikle.
Ortanın üst kesimi, o yüzden binmiş, hep kullanmış uzun yolda. Evet. Pardon.
Ee, onun dışında kardeşim hani söyleyeceğim aracın herhangi bir başka bir şeyi yok. Zaten büyük ekran avantajını, e, arka L C far makyajımızı.
Evet, N B T on dokuz inç Frankfurtlar. Hah, onu söyledik. Onu söylemedim herhalde, atladım. Arka taraf e, makyajlı stopu var.
Aynen kardeşim.
Arkalarda L C'yi, hani küçük ledler oluyor ya. Buradan sağ mı yapıyor?
Sağdan aynen kardeşim.
Onlardan var. Bu da güzel oldu. Ya arkanın makyajlı stopu gerçekten çok güzel. Önler tabii ki bu haliyle de çok güzel ama bu detaydan da bahsetmedik herhalde. iki bin sekizde makyaja giriyor arkadaşlar E altmışlar. iki bin üç ile iki bin yedi arası makyajsız kasa, bu yüz altmış üç beygirlik ünite. Makyajlı da yüz yetmiş yedilik alüminyum blok. F onlarda yüz seksen dört beygirlik motor var. Onlarda Z F sekiz ileri. sekiz E P yani onlar sekiz ileri tork konvertörlüyle geliyor. Bu otomobilimiz altı ileri tork konvertörlüyle. Şanzımanın motorlu eğimi aslına bakarsanız çok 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 iyi değil. Aktarımı harika değil gücü. Ee, tabii buna mesela şu anda B M W'nin, B M W'nin yeni kullandığı şanzıman, bir F onun şanzımanı olsa çok daha güzel yürütür. Eski nesil, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle olur.
O zamanlar bu varmış yani. Sağ mı dönüyorduk buradan?
Yok düz kardeşim, ileriden sonra.
Genel anlamıyla B M W böyleydi arkadaşlar. Çok zevk veren bir makine. Kesinlikle bu direksiyonuna oturmanızı öneririm. Yani harika hazlar yaşatıyor size. Ve böyle hani yolda giderken de millet bir dönüp bakıyor yani bu ne diye. Hele siyah rengiyle de gerçekten harika bir kombin olmuş.
Tabii basık olduğu için.
Basık olduğu için. Ama şu haliyle bile konforlu, biliyor musun?
Kesinlikle.
Yani ben buna konforsuz demem yani.
Hani e, bu basıklığı herhangi bir E kırk altıda olsun falan sağlasan sana gerçekten sürüşte daha e, zorluk yaratır.
Kütür kütür o. Evet evet. Aynen öyle. Ya normalde E altmışlara ne diyorlar biliyor musun? Ee, boşlar on altı ile bazıları on yedi ile geliyor. Gerçekten görüp görebileceğiniz en konforlu B M W diyorlar. beş kasası diyorlar. O konforunu on dokuz taksan bile kaybetmiyor. Tabii ki sertlik var mı var.
Evet.
Çukurlardan geçerken on dokuz takmışsın. otuz yanak var. Arkalar iki yüz altmış beş, otuz on dokuz arkadaşlar. Elbette sertlik olacak ama beni rahatsız etmiyor. Yani ben bu otomobili gündelik kullanırım. Hiçbir problem yok. Zaten alıştıktan sonra da nerede ne sürteceğini bileceksiniz.
Aynen.
Ondan dolayı da bir problem yok.
Hani halk arasında tabir edilen şu köfte lastik bununla tabii ki hani konforu arttıracak.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için çok zevkli bir otomobildi. Gerçekten hayal ettiğim, hep böyle sürüp direksiyonuna geçmek istediğim bir otomobildi. Baran kardeşim sana da çok teşekkür ediyorum.
Dinlemek kardeşim ben.
Yine yaptın yapacağını.
Her zaman söylüyorum. Benim elimde ne varsa her zaman haberin olur yani.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan da arkadaşlar Baran aşağı yaz. Böyle istediğiniz bir şeyler varsa o hallediyor hemen. Bulur getirir bize. Biz de size göstermeye çalışırız. İnşallah beğenmişsinizdir. Ama izlediyseniz buraya kadar da bir abone olup öyle gidin. Beni çok mutlu edersiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.